Feriha hemen bize gel, önemli. Feriha neredesin kızım? Aç kız artık şunu.
Evi aramayacak mısın?
Yok. Gidince artık.
Ya kusura bakma. Saçma bir gün oldu.
Ben özür dilerim. Abarttım biraz tuzak falan.
Umarım aileni kızdırmamışızdır.
Umarım. Beni sokağın başında indirirsin yine değil mi?
Emin misin? Geç kaldın zaten.
Yok, önemli değil.
Bir dakika beklesene. Feriha!
Ya sen ne anlattın onlara Emir ya? Bu nasıl bir şey? Ne yapıyorsunuz siz ya? Bu amfideki de oyundu değil mi? Senin için bir puan daha, arkadaşlarına da dedikodu malzemesi. Mutlu musun şimdi? Şanın aldı yürüyor değil mi?
Ne saçmalıyorsun sen ya? Kendine gelsene.
Herkes ayaklarımı nasıl yerden kestiğini konuşuyor. Anlıyor musun şimdi?
Feriha! 2 gün sonra unuturlar.
Öyle mi? Sen öyle diyorsan öyledir tabii. Uzman olan sensin. Ben böyle şeylere alışık değilim.
Zaten aptal okul dedikodularına alışmak zorunda değilsin Feriha.
O yaptı. Kapıyı kilitleyen de dedikoduyu çıkaran da Hande.
Feriha, Hande'nin ne yaptığını bilmiyorum ama senin ne yaptığını gördüm. Ya sen çok farklı biri oldun. Hiç tanımadığım biri gibiydin. Yani senin gibi bir kız nasıl oluyor da bu kadar kendini kaybediyor? Nasıl oluyor da bu kadar çirkin
Çirkin mi?
Tek mesele benim çirkinleşmem mi? Ya sen farkında değil misin? Bütün okul bizi konuşuyor. Saçma. Farkındasın tabii. Ama senin umurunda değil. Yerin dibine giren benim çünkü. Senin sadece şanın yürüyor.
Bir dakika. Şanım yürüyor, şöhretim artıyor, öyle mi?
Evet.
Hı. Bir dakika. Feriha ile aramda hiçbir şey yok, duydun mu? Millet, beni dinleyin. Feriha ile aramda hiçbir şey yok. Amfide Feriha ile aramda hiçbir şey olmadı. Feriha'nın elini bile tutmadım. Duydunuz mu? Duydu mu herkes? Oldu mu Feriha? Çıktı mı yerin dibinden?
Birlikte oynayalım mı?
Olur. Deneyelim bir. Vay vay.
Şaşırdın galiba.
Yo. Ama beni şaşırtmadığın bir gün şaşıracağım. Feriha.
Emir. Sen söyle.
Yok, sen söyle.
Ya biliyorum geçen gün fazla ileri gittim. Ya yakıştıramadın haliyle ama emin ol hepsi doğruydu. Ama sana sinirli bir şeyler söyledim. Onlar yanlıştı, kabul. Sen ne söyleyecektin?
Gerçek bir maç izlemeye ne dersin? Gol be gol!
Dejavu.
Söylememe gerek var mı bilmiyorum ama gerçekten haberim yoktu.
Alıştık artık. Yok. O bir kere olur. Meydanı da bu sokak kedisine bırakacak değilim. Hadi yürü.
Hande. Bak bu Can için çok önemli. Bunu unutma, tamam mı? Ve sen başlattın. Bunu da sakın unutma. Tamam.
Golü kaçırdım galiba.
Aa, hoş geldiniz. Hande, sen de mi geldin?
Senin için gelmedim. Can'ın taraftarı olarak geldim. Onu izleyeceğim.
Ha.
Ne haber Feriha?
İyidir, senden ne haber?
Siz keyfinize bakın.
Otursanıza. Aferin aslanım benim.
O son golü yemeyecektin be küçük adam.
Hakem bitirdi bizi hakem.
Tabii oğlum. Bal gibi penaltınızı vermediler.
Bırakır mısın beni?
Can, tebrik ederim. Çok güzel goller attın. Ben onları kaydettim. Akşam sana yollarım, izlersin, tamam mı?
Yüzüne ne oldu?
Kedi tırmaladı.
Senin kedin mi vardı?
Yok. Sokak kedisi.
Aa, nasıl yapıyorsun ya? Bu arada sen kimsin?
Feriha.
Ben de Can. Tanıştığıma memnun oldum. Tekrar yapar mısın? Abi şuna bak ya. Ama sen kızsın.
Ver bakayım şunu. <laughs>
Kızlar oynayamaz ki.
Ya gerçekten Feriha, kızlar oynayamaz ama sen sabah langırt, akşam futbol. Ne oluyoruz?
İki tane erkek kardeşim var benim. Evden idmanlı.
Ne kadar zarif zevkler, değil mi?
Feriha abla biliyor musun? Amerika'daki kızlar Amerikan futbolu bile oynuyor. Ama onlar ayı gibi, kız demezsin yani.
Geldik bile. Şu sokak. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Yine sokağın başında mı ineceksin?
Can, antrenmanlara devam tamam mı? Sende çok acayip bir sol ayak var. Sen de biraz langırt çalışsan iyi edersin.
Hı hı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.